Ahlatcı Yatırım'dan herkese günaydın. Bugün 4 Kasım günlerden çarşamba ve piyasaların gözü kulağı bugün itibariyle Amerika'dan gelecek seçim sonuçlarında dünya takip ediyor. Buradan çıkacak sonuçları bir 4 yılda Amerika'yı kim yönetecek bunu belirlemeye çalışıyor Amerika halkı ve sadece Türkiye, sadece Amerika değil, Türkiye dahil birçok ülkenin de Amerika ile olan ilişkilerinin gidişatı konusunda nasıl bir sonuç, resim ortaya çıkacak? Bu da oldukça tabii ki merak edilen bir unsur olarak da bunu söylememiz lazım bu seçimleri. Baktığımızda piyasaların şu andaki tepkisi oldukça karışık. ABD vadeleri arttı da birazdan göstereceğim. Onun öncesinde seçim atmosferi nasıl şekilleniyor? Biraz ona bakalım. Evet, şimdi bakalım burada durum ne? Son durumda bakıldığı üzere burada Trump'ın delege sayısında Biden'ın gerisinde olduğunu görüyorduk sabahın ilk saatlerinde ve şimdi aranın kapandığını görüyoruz. 224'e 213 var. Burada bakılacak olursa Trump'ın kazandığı eyaletlerin sonuçları var. Yani Texas'ı kazanmış, Florida'yı kazanmış, Iowa'yı kazanmış, Montana'yı kazanmış, Ohio'yu kazanmış ki birazdan ona değineceğim. Biden'ın kazandığı yerler neresi dersek şu ana kadar gelen sonuçlara göre Minnesota, Hawaii, Kaliforniya'yı kazanmış gözüküyor. Bakalım. Devam edelim. Biden Idaho'yu kazandığını görüyoruz. Trump'ın. Tam okuyamamış olabilirim. Şimdi kilit eyaletlere bakalım. Kilit eyaletlerde durum nedir diye. Şimdi orada şöyle bir sonuç var. Florida, Ohio, Pennsylvania ve Georgia'da Trump kazanmış gözüküyor şu anki sonuçlara göre. Şimdi baktığımızda özellikle Florida ve Ohio'nun oldukça önemli olduğunu bu noktada söylememiz gerekiyor. Ohio neden önemli? Şöyle bir istatistik var. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana burada kazanan kişi, taraf, yani Ohio'da kazanan taraf hiçbir şekilde başkanlığı bırakmamış. Aynı şekilde keza Florida tarafı da böyle. Florida en kalabalık eyaletlerden bir tanesi ki burada Trump'ın bayağı bir fark atarak kazandığını görüyoruz şu sonuçlara göre. Bu yüzden de şu andaki görüntüde şu sonuç anlaşılır gözüküyor. Yani burada henüz daha sayılmamış oylar var. İşte diğer bazı eyaletlerden gelecek sonuçlar daha tam kesinleşmedi. Daha sayılıyor oylar. Buna göre büyük ihtimalle bu Trump'ın daha fazla arayı kapatması muhtemel gözüküyor şu sonuçlara göre baktığımızda. Tabii biraz durum karışık olabilir. Bazı olayların çıkması ihtimaline karşı da bazı önlemler alındı. Bunu gördük birkaç gün öncesinde. İşte Amerika'da birçok dükkanın önüne, bankanın önüne tahtalarla kapatıldı, suntalarla kapatıldığını gördük. Ve bazı da olayların çıktığını görüyoruz ki nitekim arada birbirlerini suçlamalar da başladı son görüntüde. Yani orada işte Trump'ın oylarımız çalınıyor mesajını verdiğini görüyoruz. Twitter üzerinden yazdı ve Twitter engellendi daha sonra. Silindi o Twitter mesajı Twitter tarafından. Biden'ın da biz kazanacağız şeklinde bir mesajı var. Trump'ın akşam açıklama yapacağım, zafer, büyük zafer şeklinde bir tweet'i vardı aynı zamanda. Yani dediğimiz gibi karışık bir süreç bugün bizi bekliyor gibi gözüküyor o taraftan. Bunda fiyatlamaları da etkisini görebiliriz. O yüzden yani bugün baktığımızda hemen dönelim aslında. Vadelerde durum ne Amerika'da? Çünkü orada özellikle Nasdaq özelinde bir yükseliş vardı. Hemen bakalım. ABD vadelerinde görünüm şu anda pozitif tarafta oluyor gözüküyor. Yani bu da aslında şu anki fiyatlamanın riskli varlıklar tarafına olumlu yansımalar yarattığını bize gösteriyor. Yani bu açıdan baktığımızda da sanki yani bir Trump fiyatlaması varmış gibi de açıkçası söylemek lazım. Yani bu görüntüye göre baktığımızda burada biraz görüntü kaymış. Neyse. Şurayı görmek önemli. Özellikle Nasdaq'ta yukarı yönlü hareket görülüyor. Avrupa'da DAX vadeli işlemler çok hafif artıya geçmiş durumda. Ons altın tarafında durum ne diye hemen hızlıca kontrol edelim. Yani bugün analiz yapmak biraz zor ama bence altın tarafı bence en iyi değerlendirilmesi gereken taraf olabilir diye düşünüyorum. Ons altında şu anda yine işte bu görüldüğü gibi dalgalı bir seyir. Yani burada kararsız bir hareket var. 1916 denenmiş gün içinde bugün açılıştan sonra işte 1883'e kadar düşüş olmuş. Herhalde burada ilk etapta 100 günlük hareketli ortalama 1873'ün üzerinde tutunmayı arayacağız şu ortalama. Yani çünkü her iki taraf da kazansa kazansın, hangi taraf kazansa kazansın bir mali teşvik paketi gelecek.
Bu teşvik paketi de bence düşük faizlerle birlikte altına destek olacaktır. Enflasyon beklentileri yükseliş yaşadı. Bir ara 0.94'e kadar yükselen 10 yıllık tahvil faizleri vardı. Şimdi biraz geri çekilmiş. Hemen aslında hızlıca ona da bakalım. Bir kontrol edelim. Durum nedir orada da diye. Evet, şu anda 10 yıllıklar faizi 0.81 civarında. Biraz geri çekilme var. 30 yıllıklarda durum ne? Orada da 1.59 gibi bir seviye var. Yani yukarıdan biraz geri gelmiş. Yani burada da aslında dalgalı bir seyri görebiliriz bugün. O yüzden dikkatli olmakta bence oldukça fayda var. Orayı iyi bir şekilde takip etmek gerekiyor diye açıkçası ben düşünüyorum. Evet, şimdi baktığımızda pardon, arka plana bir Amerika görseli koyayım dedim ama reklam çıktı. Neyse, önemli değil. Bunu şimdilik kapatalım. Şimdi bir saniye. Yani evet, burada aslında şunu söylememiz lazım. Bugün dalgalı seyirin devamını görebiliriz piyasalarda. Ons altın tarafında görebiliriz. Bizim tarafta hisse senetlerinde görebiliriz. O yüzden de bugün o yüzden takipte olmakta fayda var. Onu da o şekilde bence dikkat edelim, takip edelim. Bunlar fiyatlamalarda dalgalanmaların yaratmasına ve belirsizliğin oluşmasına neden olabilir. Burada gökkuşağı oluşmuş. Bunu da size göstermiş olalım. Evet, şimdi fiyatlamalara bakalım. Altın tarafında devam edelim. Şimdi ons altında 1870 bugünkü desteğimiz. Dediğim gibi beklentiler yukarı yönlü olmaya aday gözüküyor. Altında henüz tam anlamıyla sert düşüş görmedik. Yani bunun etkisiyle ons altındaki yukarı yönlü beklentim devam ediyor. Yani burada 1936 şu trend direnci izlenmeli. Burada dön hareketler takip edilebilir gün içinde. Geri çekilmeler alım fırsatı olmaya aday gözüküyor. Şimdi tabii dolar TL'ye bakalım. Dolar TL hızlıca değerlendirelim. Seçim sonuçlarına göre çünkü değişkenlik gösterecek. Bugün çok fazla aslında yorum yapmak istemiyorum. Bugün biraz izlemede kalmak lazım diğer varlık fiyatları olarak bakıldığında. Dolar TL'de yeniden 8.50'ye yaklaştık. Yani dün bir ara 8.40'ın altına doğru eğilim oluştu birdenbire. Yani orada bir spekülasyon oldu. İşte 19 Kasım öncesinde bir sert faiz artırım hamlesi gelir mi? Sanırım onun bir fiyatlaması oldu. Böyle bir düşünce, böyle bir hareketi yarattı. Fakat baktığımızda doların şu anda yeniden güç kazandığını görüyoruz. Burada bugün yine dalgalı seyir olacaktır. Yani benim izleyeceğim ilk etapta yer 8.38'di. Burayı hızlı geçtik. Sonraki hedef 8.54'tü. Orayı dün denedik. Şimdi burada 8.54 kritik nokta olacak.
Yani 8.54, 8.60 dirençlerimiz bugün. Aşağıda da 8.30, 8.40 bandı izleyeceğimiz yerler. Yani bugün biraz izlemede kalıp takip etmekte fayda var. Yani Amerika biraz karışabilir. Seçim nedeniyle bu atmosferin gerginleşmesi ihtimaline karşılık bunu söylememiz lazım. Ama bunun da fiyatlamaları dalgalanma boyutu artışı olarak da yansıması muhtemel gözüküyor. Yani tam videoyu, yani yayını kapatırken son güncellenmiş seçim sonuçlarına da bakacağım. Endeks tarafına bakacak olursak endekste yeniden bir toparlanma eğilim var son iki günde. Son bu cuma günkü düşüşten sonra. Bu olumlu ama benim görüşüme göre de şu esasında şu trend korundu. Bakın burada Mart'tan gelen trend bozulmadı. Yani benim ilk etapta izlediğim direnç seviyeleri 1135'ti. Bunun üzerine geçtik. Şimdi 1150 civarındayız. Şimdi 1165'i izlememiz lazım. 1165'i geçebilirse ben tekrardan bir yukarı hareketin devamını gelmesini beklerim. İşte bugün ABD vadeleri arttı da ama dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bugün değişkenlik gösterebilir sonuçlar. Bu sonuçlarla bağlantılı olarak yeni bir fiyatlama hareketi tekrar gözlenebilir. Beklenmedik fiyatlar gözlenebilir. Bununla ilişkili olarak da biraz riskli varlıklar açısından temkinli olması gereken bir kaç gün yaşayabiliriz. İşte burada 1168 civarını izlememiz lazım. Benim izlediğim de dirençlerden bir tanesi. 1168, 1180 dirençleri var önümüzde ama bugün izlemede kalıp özellikle şu 1133, 1135 bunun üzerinde kalıp kalmayacağımıza bakmamız lazım. Yani bunun aşağısına gelirsek biraz da aşağıda 1120 var. Ama ana trend korunuyor. Trend hareketini oynamak istiyorsak daha orta uzun vadeli periyot için şu anda bu trendin korunması iyi bir şey. Özellikle ana endekslere dahil hisselerde yatırım anlamı amacıyla kalmak şu an için hala mantıklı gözüküyor. Diğer taraftan kısa vadeli işlemler için oldukça profesyonel davranmak gerekiyor. Giriş çıkış noktalarını iyi belirlememiz gerekiyor. Özellikle birkaç gün içerisinde yaşanabilecek olası dalgalanmalara karşı. Ama bugün olumlu bir açılış olabilir borsada. Dediğim gibi 1168 ilk etapta izleyeceğiz. Yukarı yön hareketin devamı görürsek eğer. Aşağıda da 1133 izleyeceğimiz destek noktası olacaktır diye söyleyebilirim. Altın bu şekilde, pardon borsa bu şekilde, altını anlattık, dolara baktık. Bir de biraz euro dolara bakalım. Orada durum nedir? Euro dolarda da yine işte az önce söylediğimiz gibi dalgalı bir hareket var. Yani burada 1.17.70'i görmüş. Tekrardan gelmiş 1.16 test edilmiş. Yani 1.16, 1.17.70. Yani 1.16, 1.18 bandı bir hareketi var. Yani burada ben euro dolar için, yani dolar endeksi olur da değer kaybı yaşarsa, işte Trump da kazansa, Biden da kazansa bence bunun ihtimal dahilinde olduğunu düşünüyorum.
Euro'nun çok hızlı büyük hareket olmasını beklemiyorum, yaşamasını. Yani 1.17.80, 1.18 yerleri direnç olarak çalışabilir. Kabaca biraz daha yukarıda baktığımızda şu 1.18.50 direnç seviyesi var. Buralar görürsek satış fırsatı için bence işlem düşünülmeli. O yüzden Euro Avrupa bölgesinde yeni kısıtlamalar, yeni önlemler, bugün hizmet PMI verileri var. Hizmet PMI'lerinden beklenen verilerin, gelen verilerin zayıf olmasını bekliyorum. Nitekim yeniden vaka sayılarındaki artışla yeniden kısıtlamalar getirildi. Sosyal hayat kısıtlandı. Bunun etkisi hizmet PMI'den olumsuz yansıyacaktır. Bu yüzden de bu tarafta dikkatli olmakta fayda olduğunu açıkçası ben düşünüyorum. Şimdi tekrardan geri dönelim. Var mı bir değişiklik diye. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Yani bu siteden takip ediyordum. Şimdilik değişen bir şey yok. 270 delege kazanması lazım bir tarafın. Şu anda aradaki fark kapanmış gözüküyor. Yaklaşık 11 sandalye gibi fark var Trump aleyhine. Tabii daha sayılan oylar devam ediyor onlar. Ve şuradaki dediğim gibi kilit eyaletleri de Trump kazandı. Diğer eyaletlerden gelecek sonuçlara göre de buradaki sonuçlar tabii oldukça değişkenlik gösterecek ama burada sonuçların birbirine yakın olması sonucu biraz çetrefilli hale getirebilir. Bunun piyasayı fiyatlaması işte dalgalanma yaratabilir. Onu o yüzden takip etmek lazım. Sonuçlar birbirine yakın olduğu için bunu bahsediyorum. Alınan oy sayılarını ekranda görüyorsunuz şurada. Tabii alınan oy sayısı önemli değil burada. Delege sayısı önemli. Burada da yakın sonuçlar var şu anda. Çekişme var yani. Anketler hiç böyle göstermiyordu bu arada. Biden lehine 10 puan fark gösteriyordu. Bu da iki tarafın birbirlerini suçlamasıyla şu anda ilk aşamada gelen açıklamalardan görüyoruz. O yüzden de gün içerisinde o yüzden tedbirli ve dikkatli olmakta fayda olduğunu açıkçası söylemek lazım. Gelen herhangi bir soru var mı? Ona bakalım. Evet. Şu an yok gözüküyor. Evet. Sonuçlar bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor. O yüzden takipte kalmamız lazım. Ve yani ona göre de biraz daha dikkatli fiyatlama davranışları içerisinde olmamız gerektiğini tekrar ederek yayını tamamlayayım. Bir saniye oradan şunu tamamlayalım. Evet. Biraz bazı teknik aksaklıklar oldu, o yüzden kusura bakmayın. Özür diliyoruz. Sonuçlar belli olduktan sonraki biraz daha doğrusu netleştikten sonra tekrardan yayınlarda sizlerle birlikte olacağız. Herkese başarılı işlemler diyorum. Tekrardan dikkatli olmasını tavsiye ediyorum bugün için, birkaç gün için. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese başarılı işlemler, iyi günler.